Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyolmilla kart bilgileri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Burada öncelikle yapacağınız işlem trendyolmilla uygulamasında sepet bölümüne gitmek olacaktır ve buradan e, eklemiş olduğunuz ürünleri görüntüleyebilir ve ödemeye geç butonuna tıklayabilirsiniz. Ardından zaten burada kart bilginizi yazabileceğiniz e, bir bölüm karşınıza çıkacak. E, ne diyelim işte banka ya da kredi kartı fark etmeksizin kart numarası, üzerindeki isim, son kullanma tarihi, güvenlik kodu ve işte trendyolmilla'ya MasterPass olarak işte kaydetmek istiyor musunuz vesaire bunun sorulması sizlere yöneltilecektir. Bunu da onayladıktan sonra kart bilgini girme ve kaydetme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da hesabın bölümünü tıklarsınız. Ödeme seçeneklerin bölümünde trendyolmilla'da kolaylıkla e, görüntüleyebildiğiniz ve e, buradan ekleyebildiğiniz kartlarınızın kolaylıkla işleminizi halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.